Ediyorum. Yani hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu Türk-Kürt-Arap ittifakı üzerinden nasıl bir bölge siyaseti e, yürüttüğünüzü, yürüttüğünü değerlendirmenizi rica edeceğim. Hem tabii bu söylemin e, Türkiye'de yürüyen süreçle P K K'nin silah bırakmasıyla e, nasıl bir bağlantısı var ve Suriye'deki Kürtlerin e, şu anki pozisyonu, e, S D G ve Şam hükümeti arasındaki e, görüşmeler e, nasıl bir tabloyu önümüze koyuyor tüm bu e, süreç açısından? Buyurun lütfen.
Şimdi doğrusu yani o konuşmanın içerisine baktığımızda işte Türk, Kürt, Arap bunun birlikte herhalde birkaç defa telaffuz edildi bu.
Hı hı. Evet, çok. Hı hı.
Üçü birlikte telaffuz edildi. Belli ki bu e, coğrafi ve siyasi anlamda bir bir yere tekabül ediyor. Yani böyle bir boşlukta söylenmiş bir söz değil elbette. Şimdi doğrusunu isterseniz bunu belki daha iyi anlatmak için yani bir tür burada bir hegemonik barış teklifi yapıldığını görebiliyoruz. Bura, bu, bu neye tekabül ediyor? Şimdi her hegemonik barış teklifinin emperyal bir arzusu, vizyonu, şehveti her neyse var bu anlamda. Bu, bu coğrafik olarak e, Mesut bahsetti haklı olarak. E, Şimdi Arapların buna katılması, şimdi sadece Kürtler olsa işte bunun hani Osmanlı Kürdistan'ına dair bir bir şey olduğunu rahatlıkla söyleyebilirdik. Arapların buna katılması da e, burada e, bir, birincisi İran'la Mesut bahsetti bundan. İran, İran'ın hem biliyorsunuz son on yıldır esasda veya daha fazla belki on beş yıldır e, İran hem Irak'ta hem Suriye'de birinci aktör durumundaydı. Yani oradaki bütün siyasete yön veren, onları etkileyen, onların stratejik tercihlerini belirleyen bir durumdaydı. Şimdi bu konumu ortadan kaldıktan sonra belli ki Türkiye burada İran'ın pozisyonunu almak istiyor. Hem Irak'ta hem Suriye'de böyle hegemonik bir pozisyon elde etmeye çalışıyor. Şimdi birinci nokta bence bu. Dolayısıyla burada yani Araplar derken eminim Birleşik Arap Emirlikleri'nden bahsedilmiyor. Ya da e, ya da Suudi Arabistan'dan bahsedilmiyor. Ya da e, Mısır'dan bahsedilmiyor. Ya da e, Ürdün'den filan bahsedilmiyor. Daha çok, daha çok belki Levant bölgesi ve işte Mezopotamya bölgesi. Yani Şam e, ve e, işte Şam'a tarihsel olarak Lübnan'da zaten e, Levant bölgesi olarak e, e, baktığımızda bir de Mezopotamya yani Irak. Dolayısıyla böyle bir denklem içerisinde e, bu atfın, e, bu kavramın e, kullanıldığını, yani böyle bir e, hegemonik bir barış söylemi içerisinde bunun dayandığı coğrafi temel bu esasda Osmanlı e, Kürdistan'ı artı e, Lübnan, Suriye işte ve Mezopotamya. Mezopotamya bu anlamda e, e, Bağdat ve Basra'yı da katarak söylüyorum. Yani sadece Musul değil. Şimdi dolayısıyla böyle bir durumla e, karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. E, yani buna dair bir arzunun, bir tahayyülün e, ortaya e, konulduğunu düşünüyorum. Şimdi ikinci meseleye gelince, e, hadi şimdi şu buraya kadar bunu bu şekilde e, ele alalım. E, Mesut'un bahsettiği bu dengeleme siyaseti meselesine gelince belki bunu biraz açmakta fayda var.
Hı hı.
E, çünkü bu ne anlama geliyor? Şimdi bu dengeleme bir hakem rolü oynamak şeklinde olabilir. Düzenleyici bir fonksiyonla müdahil olma şeklinde olabilir. Ve bir böl yönet siyasetiyle ya da bir tarafı diğer tarafa karşı güçlü hale, etkili hale getirmek, onun elini güçlendirerek diğer tarafı e, minimize etmek ya da etkisizleştirmek şeklinde de olabilir. Şimdi asıl problem de buradan başlıyor bence. Şu anda baktığımızda, yani somut olarak Suriye'ye, Rojava'ya baktığımızda bu dengeleme siyasetinin somut formu nedir?
Hı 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 hı.
Nasıl seyrediyor bu?
Hı hı.
Bir hakem rolü mü var? Düzenleyici bir fonksiyon mu var? Böl yönet mi var? Bir tarafın elini güçlendirip diğer tarafı etkisiz hale ya da minimize etme diyelim var. Ee, şimdi benim gördüğüm, benim gördüğüm e, daha çok e, şu ana kadar Türkiye eğer burada dengeleme rolü oynuyorsa muhtemelen her iki tarafı da çıkarlarını gözeterek ve bir de bunu bir Türk, Kürt, Arap ittifakı bağlamında telaffuz ediyorsa bunların çıkarlarını dengeleyecek, bunların barışını sağlayacak, bunların ihtiyaçlarına cevap verecek bir yaklaşım içinde olması gerekiyor. Yani biri, ya, birinci bir fonksiyon elde ya da birinci ne diyorlar e, Eşitler arasında birinci bir pozisyonda olsa bile bunu yapması gerekiyor. Fakat ben henüz sahada böyle bir durum görmüyorum. Yani ne zaman ki, ne zaman ki işte e, Şam yönetimi rejimi ile S D G arasında e, daha çok meseleyi çözme yönünde, geleceği garanti altına alma yönünde müdahil olma durumu yaşarsak, bu konuda gerçek anlamda bir ortaklığın sağlanması yönünde bir adımlar atılırsa, işte o zaman e, daha belki pozitif anlamda bir dengeleme siyasetinden bahsedebiliriz. Ben açıkçası şu anda e, bunu e, somut olarak sahada buna tanıklık ettiğimizi düşünmüyorum. Umarım yanılıyorum ve umarım önümüzdeki günlerde yapılan açıklamalar ve müdahalelerle bunun tersi bir e, duruma tanıklık etmiş oluyoruz. Yani Türkiye hala esas olarak H T Ş ve Şam geçici yönetimi lehine ağırlığını koyan ve Rojava'nın pozisyonunu zor duruma düşüren, onu minimize eden, et, tamamen etkisiz hale getirmiyorsa böyle bir çaba, yaklaşım ve oyun içinde olduğunu görüyorum, düşünüyorum. Umarım önümüzdeki dönem bu retoriği e, bahsi edilen e, ittifak çerçevesinde bunun tersi emarelere rastlamış oluruz.
Hı hı.
E, öyle diyeyim.
Peki bunun karşısında, bu durumun karşısında e, Kürtlerin nasıl bir pozisyon aldığını düşünüyorsunuz Naif Hocam?
Şimdi e, Kürtlerin en son olarak yani yani iki düzeyde baktığımız zaman birincisi S D G ve bileşenleri, malum e, Harun Hoca da söyledi.
Hı hı.
Bunlar sadece Kürtlerden müteşekkil değil.
Hı hı.
Bunların içerisinde hani, e, e, Arap e, yani Kürt olmayan işte Arap bileşenler var, başka bileşenler var. Şimdi bu düzeyde verilen bir e, cevap ya da bu düzeyde e, yapılan bir siyaset var. Bir de Kürtlerin e, yani S D G içerisinde olmayan ama önemli bir ağırlığa sahip olan diğer Kürt e, gruplarının, partilerinin e, yani Kürt ittifakı temelinde yani ikili bir ittifak söz konusu bu anlamda. Şimdi burada e, burada ortaya konulan vizyon e, Suriye'nin hem anayasası itibariyle yani yeni bir yeni bir millet ve devlet inşası ve bu inşanın demokratik esaslara, kapsayıcılık esasına, herkesin eşit hak esasına göre yapılması ve bunun demokratik ve desentral olması yönünde çok güçlü bir irade beyanı var. Hem S D G içerisinde bu irade beyanı var, hem de S D G ya da e, e, Kürtler arasında, bütün Rojava Kürtleri arasında böyle bir irade beyanı var ve bu bölgedeki bütün diğer Kürtler tarafından da desteklenen bir, e, bir e, önemli bir tutumdur. Fakat şu ana kadar şu ana kadar e, bunun e, Yani en son belki onları konuşacağız.
Hı hı.
Thomas Barrack'ın yaklaşımları, bu konudaki tutumları, bu konuda son derece zararlı girişimleri ve söylemlerini konuşacağız.
Evet. Evet.
Şimdiye kadar henüz e, bu konuda önemli sayılabilecek ya da artık bu tehlikeyi bertaraf eden, Suriye'de yeni bir diktatörlüğün inşa edilmesini engelleyebilecek e, henüz somut veya sonuç alıcı adımların atılmadığını ya da bu adımların yeterince güçlü bir şekilde ortaya çıkmadığını söyleyebiliriz. Ama bu ucu açık bir e, süreç ve devam eden, kendi çelişkileriyle, kendi farklılıklarıyla, kendi çatışma dinamikleriyle devam eden bir süreçtir aynı zamanda.